Evet sevgili dostlarımız, Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'da Sarmaşık Lokantası'nı sizlere tanıtmış olacağım değerli dostlarımız. Burası nerede? Fırat Bulvarı, Gaziler Villaları yanı, Azo Yapı, Ali Gaziler, Diyarbakır değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Ramazan Kaya, Ferit Kaya ile beraber işletmiş oldukları Kardeşler Lokantası, Sarmaşık Lokantası burası değerli dostlarımız. Burada aynı zamanda sizlere toplu yemek siparişi de alınır. Evci lahmacun da yapılır değerli dostlarımız. Ev ve iş yerlerine de sipariş alınır değerli dostlarımız. Burada sizlere ciğer, Adana, kuşbaşı, saç tava, tandır, güveç, kemikli, pirzola, tavuk şiş, döner ve sulu yemekleriyle sizlere burada hizmet sunuyorlar değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. sıfır dört yüz on iki beş yüz dört yirmi bir çift sıfırdan buraya ulaşabilirsiniz. Ayrıca cep telefonu veriyorum. sıfır beş yüz otuz bir iki yüz on bir yirmi bir yetmiş dokuzdan buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? Sarmaşık Lokantası'nı, bu muhteşem lokantayı sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Sarmaşık Lokantası'nı çekiyoruz değerli dostlarımız. Evet, gördüğünüz gibi böyle muhteşem bir mekanıyla sizlere hizmet sunuyorlar. Beyler afiyet olsun, bal şeker olsun. Nasılsınız, iyisiniz? Nasıl yemeklerimiz?
Çok güzel.
Güzel. Eyvallah, sağ olun, var olun. Afiyet olsun, bal şeker olsun güzel insanlar. Afiyet olsun, bal şeker olsun. Afiyet olsun, bal şeker olsun. Nasılsınız, iyisiniz?
Tabii tabii, seni görünce dayı oldum.
<laughs> Cansın, ne güzelsin. Allah razı olsun. Hayırlı günler diliyoruz. Güzel abiciğim. Afiyet olsun, bal şeker olsun. Sağ olun, var olun. Hayırlı günler diliyoruz. Afiyet olsun güzel insanlar. Afiyet olsun, bal şeker olsun.
Gelin birlikte olsun.
Eyvallah, ne güzelsiniz ya. Böyle ikramlısınız biliyorum. Allah razı olsun sizlerden. Sağ olun, var olun. Güzel insanlar. Evet beyler, hayırlı günler diliyoruz. Afiyet olsun, bal şeker olsun güzel insanlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz aynı zamanda. Evet, afiyet olsun beyler, gençler. Hayırlı günler diliyoruz. Afiyet olsun, afiyet olsun.
Sağ olun, var olun. Nasıl yemek?
İyidir, çok güzel.
Güzeldir. Sağ olun, Allah razı olsun. Evet değerli dostlarımız, Sarmaşık Lokanta'da görüyorsunuz şefimiz Mehmet Bey, Mehmet Bey'e. Maşallah, maşallah, maşallah. Evet, evet değerli dostlarımız, gerçekten burası hakikaten Sarmaşık Lokantası en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde ortaya koyuyorlar değerli dostlarımız. Evet, gördüğünüz gibi böyle muhteşem bir aynı zamanda salonuyla, bu güzellikleriyle selamun aleyküm diyoruz. Hayırlı günler diliyoruz. Nasılsınız, iyisiniz? Yemeklerimiz nasıl? Güzel. Afiyet olsun. Bal şeker olsun. Güzel insanlar. Eyvallah. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederiz. Eyvallah. Gördüğünüz gibi hummalı bir çalışma var. Görüyorsunuz. Bakalım bakalım. Ey maşallah, ey maşallah, ey maşallah. Evet. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Nasılsınız güzel insanlar?
Mükemmeliz hocam.
Hey maşallah. Maşallah çocukları da getirmişim böyle. Güzel bir afiyet ettiriyorsun.
Aynen.
Maşallah helal olsun, afiyet olsun, bal şeker olsun.
Öyle hoş.
Kızım. <laughs> Can can ne güzel ne güzel. Oy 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 oy. Afiyet olsun güzel insanlar. Evet, gördüğünüz gibi maşallah burada ustalarımız en güzel bir şekilde. Evet, gördüğünüz gibi değerli dostlarımız, ustalarımız burada en güzel yemeklerini sizlere sunuyorlar değerli dostlarımız. Hey maşallah, hey maşallah. Hey maşallah. Kolay gelsin ustam.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Nasılsın, iyisin?
Allah razı olsun.
Hey maşallah be.
Teşekkür ederim.
Hey maşallah be. Şuna bak. Evet, gördüğünüz gibi hummalı bir çalışma. Hayırlı günler diliyoruz. Hayırlı günler, hayırlı günler. Hoş bulduk. Sağ olun, var olun. Maşallah hummalı bir çalışma. Burasını hey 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 hey. Hey maşallah, hey maşallah. Evet, ustamız burada. Ciğer mi?
Bu kuşbaşı.
Kuşbaşı. Evet, evet kuşbaşı.
Ciğer. Adana.
Evet. Ciğerlerimiz, Adanalarımız, kuşbaşılarımız. Ustam kolay gelsin.
Biber ver. Sağ olasın. Sağ olasın abi.
Vallahi ne güzel be. Maşallah, maşallah, maşallah.
Biber ver, domates ver, biber ver, domates ver.
Maşallah. Evet, burada hazırlamışlar. Hummalı bir çalışma var gerçekten. Tebrik ediyoruz. Helal olsun. Yakışıklı. <laughs> Cansınız. Hey maşallah. Görüyorsunuz burada mezelerimiz en güzel bir şekilde hazırlanıyor. Evet. Yine burada Evet. Ne bu? Güveç. Güveç. Maşallah maşallah ne kadar güzel. Helal olsun. Tebrik ediyoruz. Sağ olasın. Allah razı olsun abi. Ne zamandan beri buradasın? Hey, bunu çekelim. Ey maşallah, hey maşallah. Bunlar yenmez mi be? Helal olsun. Ne zamandan beri buradasın abi?
Yedi ay.
yedi aydan beri. Kolaylıklar diliyoruz sizlere. Sağ olun, var olun. Hayırlı işler diliyoruz. Hey maşallah, hey maşallah. Hey maşallah, şunlara bak. Bunlar yenmez mi be? Maşallah, maşallah. Hey maşallah, subhanallah. Gerçekten mükemmel. Evet, Adana'sı, kuşbaşısı, hepsi burada. Kolaylıklar diliyorum ustam. Hayırlı günler diliyoruz. Maşallah maşallah. Gerçekten ben de çok teşekkür ederim. Hakikaten. Hey maşallah, hey maşallah. Ustama bak be. Börek, börek. Evet. Hey maşallah ne kadar güzel. Tebrik ediyoruz. Helal olsun diyoruz. Ustam hayırlı işler, hayırlı günler. Kolay gelsin, kolay gelsin, kolay gelsin, sağ olasın. Hey maşallah. Oy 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 oy. Ustama bak be. Ustama bak be. Maşallah maşallah. Mehmet Bey kolaylıklar diliyoruz. Tebrik ediyoruz.
Kayıtta mıyız hocam? Merhabalar. Şimdi hocam Hamit hocam maşallah çok tüketiyor.
Evet.
Çok tükettiği için bütün tatları, her şeyi, lezzeti o biliyor.
Değil mi?
Bence siz kendinize bir sorun Hamit hocam. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet.
Herkese öneriyorum.
Neyi önerirse bak.
<laughs> Evet biraderim. Nasıldı yemeğimiz?
Çok lezzetli ve çok güzel.
Lezzetliydi, güzeldi.
Hocam terlemiş.
<laughs> Afiyet olsun, bal şeker olsun, güzel adam, güzel insan.
Adamı böyle ters köşe yaptı.
Sizlere de hayırlı günler diliyoruz. Değerli solistimiz, değerli sanatçımız. Hayırlı günler diliyoruz. Afiyet olsun. Ey maşallah, ey maşallah, ey maşallah, ey maşallah. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Evet, görüyorsunuz güzel dostlar. Hep burada gelmişler. Sarmaşık Lokantası'nda bu güzel lezzeti, tadı en güzel bir şekilde ortaya koyuyorlar. Değerli dostlarımız. Evet. Evet değerli dostumuz merhaba. Nasılsın, iyisin? Nasıldı yemeğimiz? on numara. Sen de öylesin vallahi. on numarasın. Güzel adamsın, güzel insansın. Değerli kardeşimiz. Afiyet olsun diyoruz. Bal şeker olsun diyoruz. Bal şeker olsun, afiyet olsun. Ey maşallah, çaylarımız gidiyor. Tavşan kanı. Evet değerli dostlarımız, gerçekten burası mükemmel böyle güzel bir mekan. Buranın üst katını da sizlere çekelim aynı zamanda.
İleriden sağ.
Üniversite işini ne yapacağız Orhan? Hangi krediyle bulacağız biz?
Evet. Değerli dostlarımız, görüyorsunuz helvalarımız muhteşem gerçekten. Tebrik ediyoruz ustalarımızı. Helal olsun diyoruz. Evet. Kavurmalarımız. Hey maşallah, subhanallah. Tebrik ediyoruz. Helal olsun diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi muhteşem bu ürünler.
Abicim tamam abi.
Evet, ustamız yine taze bir, ne bu, ne yemeği?
Fırın güveç.
Güveç. Evet. Tebrik ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz. Evet değerli dostlarımız, güvecimiz de daha taptaze yerini aldı. Helal olsun. Güzel. Maşallah. Onu bir de böyle çekelim. Ustam. Hey maşallah be. Hey maşallah. Hey maşallah. Maşallah. Hey maşallah. Hey maşallah. Yemede yanında yat. Maşallah maşallah. Evet. Çok güzel. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyoruz. Maşallah. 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 Çok güzel. İşte bu ya. İşte bu. Maşallah maşallah. Çok güzel. Evet. Çok güzel. Tebrik ediyoruz. Evet değerli dostlar, Sarmaşık Lokantası'na bekliyoruz. Bir de burada ayranımız var ki köpüklü. Yeme de yanında yat. Maşallah. Kolay gelsin diyoruz. Gençler bu işi biliyor. Hummalı bir çalışma. Tebrik ediyoruz. Hey be, ne güzel. Diyarbakır'ımızın güzel insanları gelmiş buraya. Onlarla bir tanışalım bakalım, bu güzel insanlarla. Merhaba.
Merhabalar efendim.
Nasılsın?
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
O ne güzel gözlerin maşallah. Nazar değmesin inşallah. Güzel dostum benim. Hey maşallah. Oy oy oy. Bu ne bu ne bu ne?
Ey maşallah, ey maşallah, ey maşallah. Bunlar kuzu kuzu. Diyarbakır'ın kuzuları bunlar, kuzuları. Ey maşallah, ey maşallah. Nasılsınız abicim, iyisiniz?
Çok sağ olun, teşekkür ederim efendim.
Keyifler nasıl?
İyidir hamdolsun Allah.
İhtiyarlık nasıl gidiyor?
İhtiyarlık?
Ne ihtiyarlığı desene. <laughs> Cansın.
İhtiyarlık mı var ya, genciz ya, ne ihtiyarlık?
Gençlik var, ruhumuz genç.
Ruhumuz genç.
Aynen öyle.
Ekonomide olmasa genciz. Ekonomi çıktırdı bizi.
Değil mi? Cansınız be, ne güzelsiniz. Abicim sen nasılsın?
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Bu ne güzel bakış böyle. Cansınız.
Sağ olun.
Ne güzelsiniz. Allah'ım sağlık afiyet versin.
Hanuni.
Uzun ömürler versin değerli abim benim. Afiyet olsun, bal şeker olsun. Güzel abilerim benim. Sağ olun, var olun. Eyvallah. Evet, Sarmaşık lokantamızın aynı zamanda lahmacunları burada imal ediliyor değerli dostlarımız. Maşallah, tebrik ediyoruz ustam.
İyidir abi, güzel gidiyor.
Hey maşallah, tebrik ediyoruz. Evet, şu anda pidelerimiz, lahmacunlarımız pişiyor değerli dostlarımız. Ustamız maşallah hemen çok güzel bir şekilde vay mis gibi kabarıyor maşallah.
Gördüğünüz gibi lahmacunumuz hazırdır.
Hazır mı lahmacun?
Hazır.
Hey maşallah. Hey maşallah. Evet. Hey maşallah. Amma da güzel oldu. Helal olsun diyoruz. Tebrik ediyoruz. Daha bir şey güzel. Çıktım mis gibi. Tebrik ediyorum ustam. Kolaylıklar diliyorum. İsim neydi?
Teşekkür ederiz ee, Ömer Usta.
Ömer Usta, helal olsun.
Afiyet şifa olsun. Her zaman için bekleriz.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın.
Rica ederim.
Sana hayırlı işler, hayırlı günler diliyorum.
Teşekkürler.
Eline, ayağına, yüreğine sağlık. Benim güzel kardeşim.
Afiyet, afiyet olsun. Her zaman için bekleriz.
Eyvallah, sağ olasın, var olasın. Ne güzel oldu be. Helal olsun, afiyet olsun diyoruz değerli dostlarımız.